Herkese merhaba. Bugün insülin duyarlılık faktörü ve karbonhidrat insülin oranı ile ilgili çok soru aldığım bir konuda açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar karbo-, karbonhidrat sayımı eğitimlerinde biz bunu zaten detaylıca anlatıyoruz ama şimdi bizim için insülin dozumuzu ayarlamak çok önemli. Burada kaç gram karbonhidrata ne kadar insülin vurmamız gerektiği bizim her günden güne de değişebilir. Yani çok stresli bir günümüzdeysek ya da o an vücudumuzda bir enfeksiyon varsa ya da her zamankinden fazla bir, e, hareket içerisindeysek bizim bu oranlarımız değişebilir. Bunlar çok sabit, e, genel geçen bir yasa değiller. Biliyorsunuz ki karbonhidrat bölü insülin oranı her bireyin kendine özel hesaplanır. Hatta her öğün içinde yine ayrı hesaplanır. Aynı bireyin kahvaltıdaki oranıyla akşam yemeğindeki oranı birbirinden farklı olabilir. Biz bunları çok detaylıca zaten anlatıyoruz eğitimlerde ama, e, kaçabiliyor ya da eğitimi almamış insanlar olabiliyor. Çok normal olabilir ama ben size tekrardan söyleyeyim. Bu oranlarda, e, illa ki şunu şu diye, e, sabit bir orana takılmayın. Yani işte evet kahvaltı için budur. Doğru. Öğlen için farklıdır, akşam için farklıdır. Bu oranlar birbirinden farklı olabilir. Burada bizim ö-, için önemli olan nedir? Doğru oranı bulabilmek. Bunun için ne yapıyorduk? Besin tüketim kaydı alıyorduk. Ee, yemek öğün öncesi şekerimizi, öğün sonrası tokluk şekerimizi mutlaka doğru şekilde ölçüyorduk. Tokluk şekerimiz neydi? Ağzımıza aldığımız ilk lokmadan itibaren iki saat geçmesini bekledikten sonra aldığımız şeker bizim için tokluk şekeriydi. Açlık şekerimiz neydi? Sabahleyin uyanır uyanmaz en az sekiz saat açlıktan sonra aldığımız açlık şekeriydi. Öğün öncesi yine kan şekerimize bakıyoruz ki I D F'den faydalanıp faydalanamayacağımızı anlamak için. Eğer bizim için her şey düzgün gidiyorsa, normal aralıktaysa I D F'yi devreye sokmamıza gerek yok. Ama bakıyoruz ki istenen aralıktan daha yüksek bir oranda bizim kan glikozumuz. Hemen I D F'yi hesaplıyoruz. I D F'yi de zaten, e, günlük aldığınız doza göre biliyorsunuz bölüyoruz. bin sekiz yüzü genelde bölüyoruz. Bu çıkan orana göre, e, ne yapıyoruz? Ya eğer ki yüksekse insülin dozumuzu artırıyoruz. Kan şekerimiz öğün öncesinde beklediğimiz aralıktan altındaysa yine bir orana göre o öğün için planladığımız insülin dozumuzu azaltıyoruz. Yani kısacası insana en karışık gelen kısım karbonhidrat insülin oranıyla I D F dediğimiz bu iki faktör bizim için hayat kurtarıcı ve aslında zannettiğiniz kadar zor şeyler değil. Bir kez hesapladıktan sonra pratiğe dönen ve çok kolay hesaplanan durumlar. Dediğim gibi burada hesap yapmaktan çekinmeyin. Her öğün için, her gün için deneyin. Sürekli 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 hesap yapın ki biz doğru olanı, optimum olanı bulalım. Bunun için ne diyoruz? En az iki hafta mutlaka besin tüketim kaydı Alın ki biz sizin doğru hesaplamalarınızı, doğru oranlarınızı bulalım ve buna göre size doğru bir program uygulayalım ve daha sonrasında siz zaten ömür boyunca, e, bunları devam ettireceksiniz. Dediğim gibi bu hesap yapmak zor değil. Önemli olan şey en başta anlattığım gibi bunların değişken olabileceğini unutmamak. Pek çok durumdan etkileniyor. E, bizim vücudumuz, e, şekerimiz her an her şeyden etkilenebiliyor. Siz zaten artık diyabetle yaşayan bireyler olarak bunun farkındasınız. E, umuyorum ki bundan sonra daha doğru hesaplamalar yapıp hayatımıza daha doğru şekilde bu hesaplamaları aktarabiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.